Merhaba dostlar. Hawaii'den herkese selamlar. Hawaii'de güneş batıyor. İnsanlar denizin içinde surf tahtalarıyla son birkaç tane daha dalga yakalar mıyım umuduyla. Herkes ekmeğinde. Bu abi son turlarını atıyor artık. Son kaslarımı yapar mıyım acaba bugün güneş batmadan diye. Onun umuduyla. İnsanlar burada <laughs> güneşin batışını seyrediyorlar. Şu ana kadar negatif hiçbir şey yaşamadım. Bu adaya gelen arınır gider. Ya düşünsene şöyle bir hayat. Abi işte karı koca böyle günü öldürmüşler. Gün sonu böyle surf yapıyorlar. Çok enteresan bir bitki örtüsünün içinden geçiyorum. Her yer gölge. Çok sık ağaç dalları var. Ama bütün ağaçlar kurumuş. Dalları hep böyle dikenlerle dolu. Yine de üstlerinde biraz yeşillikler var. Yerlerde yosunlar var.
Ve tabii ki volkanik kayalar. O kadar yürüdük, hiç tabela çıkmadı. Şimdi ilk kez bir tabela çıkıyor. Şurada beach access diyor. Yani plaja doğru giden yol burasıymış. Şurada da kapı yazıyor. Kapı burada çok meşhur bir söz. Girmeyin, yasak demek yani. Geçmeyin buradan demek. Ana! Keçileri görüyorsunuz mu? Hawaii'nin vahşi keçileri. Dağ keçileri. Burada çok fazla yaban keçisi ve yaban domuzu var. Ve sahile geldik. Şuraya taşlardan bir beyaz ok yapmışlar. Yani çıkışı unutmayın, kaybolmayın gibisinden. Göremezsiniz diye. Büyük ihtimalle çok fazla kaybolup böyle saatlerce çıkış arayanlar olmuştur. Burası da volkanik kumlar ve taşlardan oluşuyor. Deniz suyunun içinde yaşayan bitki. Yerde Hindistan cevizleri var.
I think it's a good move for your movie. Look at this. For your movie.
What is this?
It's a beautiful house, but it's good for your video.
Oh. Burada bir sanki Asya mimarisiyle yapılmış bir ev var. Private property diyor. Özel mülk. Girilmez diyor. Keep out. Uzak durun. This is a private residence. Please give owners their privacy. Lütfen diyor burada kalanlara, onların mahrumiyetine saygı duyun. Oh, adamın yaşadığı yere bak. Evinin önüne böyle bir tane bank koymuş.
Buradan böyle denizi seyrediyor. Gelene geçene selam veriyor falan. Güzel ya, yaşıyorlar bu hayatı. Belki o hayatın da bir zorlukları vardır, bilemiyorum. Ağaçların tepeleri hep Hindistan cevizi dolu. Şurası tam kartpostallık değil mi ya? Palmiye ağaçları denize doğru eğiliyorlar. Kumların rengi bile değişik. Beyaz, siyah.
You want to make a movie? There is a turtle in the water.
Var. Ah yeah. This one?
Can you see on the map how far it is?
Oh, here.
Queen's Bath or no?
Yeah, I can see. How far is the gate?
Queen's Bath?
No, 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 no.
Suyun içinde kaplumbağa var dedi ama tam emin değilim.
I don't think it's.
Şurada bir yerde gördüm.
But it seems like
Ha evet. Evet, orada. Kesinlikle kaplumbağa. Çok net gördüm.
Pas dans le sable.
Abi burada taze balıkları pilavın üstüne koyup satıyorlar. 7 dolar 50 sent tutuyor fiyatı. Burada yazan fiyatlara bakmayın. 7 dolar 50 sent tutuyor. Ve taze olarak pişmemiş halde veriyorlar. Fork please. Çatal mı istiyorsun, chopstick mi diye sordu da. Bir sürü çeşit var işte. No, thank you very much. Ben şunu aldım. Volcano yazanı aldım. Çiğ çiğ veriyorlar bunu. Çiğ halde. Altında brown rice yani kahverengi pilav var. Üstünde de çiğ halde balık. Balıklar genelde tuna ve salmon oluyor. Ve balıkların üstünde gördüğünüz o küçük küçük şeyler de havyar. Mesela şunun üstündeki o turuncu şey, yuvarlak şeylerin hepsi havyar. Bu bir olmuş papaya. Let me see.
I think like it smells very good. I think it's one of those herbs. I think this one. No, doesn't smell very good. <laughs> I don't know which herb, but it smells very good.
Can I see the papaya?
Yes.
But this is very small.
Ta-da!
Ta-da!
Yeah, we can share it.
It's small.
I think it's Ripe because here It's a little bit already too soft.
Yeah, I think so.
So the rest must be done.
All right, let's go.
Woohoo!
<laughs> Büyümüş bir papaya ağacı bu. Bu çiçeğin adı bizde küstüm çiçeği. Burada Hawaii'de de varmış. Dokununca yapraklarını kapatan çiçek.
Mon beau sapin, roi des forêts, que j'aime ta grosse bûche quand elle pénétra le petit Farid.
Okay.
Okay.
This is Lord of Rings, man.
Lord of Rings.
No, it's not that. It's not that.
Lord of Rings.
Oh my god.
Oh my good god.
Seriously, it's Lord of the Rings. Yes.
Can send me the pictures from the lily?
Can you do Game of Thrones?
Yeah, I can do this.
No, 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 no,
Yeah, okay.
There we go, baby.
There we go.
Now we're cooking.
No, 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 no.
Okay, and then you can put whatever you want.
No.
Oo. Hawaii. Merry Christmas.
Where are we?
Hawaii'ye hoş geldiniz. Merry Christmas. Papağanlar ötüyor tepemde. Hava çok güzel ya, güneşli. Sağ tarafımız okyanus. Pasifik Okyanusu. Ağacın güzelliğine bak ya. Arkadaşlar karnımız çok aç. 5 kişilik grup. Karnımız çok aç. Dün kamp yaptık. Bugün de hiçbir şey yemedik daha.
Je suis en Paris, sur le dos.
Okay. Oh my god. There's birds right here. What? No, I don't have a phone.
Here, put it back up there.
Good. Good, good, good.
This is my job. I use the competition.
<laughs> Tayland yemekleri yemeye getirdi arkadaşlar bize. Evet, demin pazara gittik. Pazardan 2 tane mango, 5 tane tutku meyvesi aldım. Şurası toplam 9 dolar tuttu.
Subaru car we saw on the beach and just here. But you slept.
Burası Kona şehri. Bulunduğum adadaki en büyük iki şehirden birisi. Diğeri de Hilo.
I think it's a scoop though. Okay, this is the ice cream. But it's like it's fruity.
You want order
Elimde böyle pazar poşetiyle yürüyorum. Burası Kona. Hawaii'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Hiç yağmur yağmıyor burada. Hava hep güneşli. Diğer tarafa göre daha turistik. Burada daha çok oteller, mağazalar, alışveriş yerleri, hediyelik eşya satan yerler var. Diğer taraf Hilo, yani benim yaşadığım yere daha yakın. Orası biraz daha yerli hayatın daha çok olduğu bir yer.
Mutlu Noeller demekmiş Hawaii dilinde. Mele Kalikimaka. Hawaii'nin meşhur dondurması, %100 Hawaii ürünü Gecko Girls diyor. Build your own shaved ice. Kendi tıraşlanmış buzunuzu inşa edin. <laughs> Shave ice dediği değişik bir dondurma şekli bu. Burada şekilleri yazıyor işte. Lava Flow, Liliko'i Sour, Cherry Blossom, Kona Sunset, Rainbow, Kilauea, Shark Bite ve Island Breeze şekillerinde farklı farklı dondurmalar var. Bu çok meşhur bir şey. Ben bunu da Hawaii'ye gelmeden çok önceden duymuştum hatta. Hawaii'nin meşhur dondurması diye. YouTube'da falan videoları vardı. Shave Ice diye yazarsanız çıkar. İçinde çok fazla şeker olduğunu söylüyorlar. İçine işte istediğiniz toppinglerden, yani aromalardan ekleyebiliyorsunuz. Kendi dondurmanızı yapıyorsunuz böyle. Build your own diyor. Yani kendi dondurmanı kendin oluşturuyorsun. Amerikalılar böyle şeyleri çok sever. Kendin yap falan. İşte içine ne istiyorsun, tercihlerin neler diye sorarlar. Herkes kendi alacağı dondurmasını kendisi üretir burada.
This one's probably the best one, like, I've had on the island.
Really?
Yeah.
Okay.
So far, yeah.
Okay, I never tried it.
72. Yeah.
Bayağı büyük dondurması buranın.
What we like?
Hello.
Hi, we like the island breeze and the shark bite.
Okay. You want the small shark bite?
Yeah, we'll do a small shark bite. You know, I feel like you know us.
<laughs>
We're gonna do a small shark bite. No, we're gonna get the bigger one for you. Because it's Christmas.
There's that small. Sorry.
All right, thank you. I'll get that out of the way.
Why you want to do a small shark bite?
Because we'll have the big island breeze, which I like to share with you, and then the shark bite we'll get for the little.
Yes, please.
I got the Oh,
623. Go ahead.
Abi bizim kız aldı da çok küçük. You got the smallest ice cream.
Mm-hmm.
What's it?
Blue Hawaiian, so vanilla coconut, and then sweet cream drizzle, and then there's macadamia ice cream in the middle.
Gecko Girls. Yani kertenkele kızlar.
That's good. You know that's good. Oh, wait, that's not the best thing ever.
That's Coco.
Demin bir kaşık yedim dondurmadan. Valla tadı çok güzel ama aşırı şekerli ya.
Dans le Nord-Pas-de-Calais,
Aşırı şekerli. Yani pek sağlıklı diyemeyeceğim. Bu arada burada plaj voleybolu oynanıyor. Karşımızda okyanus var. Palmiye ağaçları. Muhteşem bir ortam. Hawaii'nin ünlü bir dondurmacısındayız. You got the biggest plate.
Guava, coconut, mango.
Can I try?
Coconut guava.
Coconut.
76. Do you need another spoon for that?
This is great.
Yes.
This is great bro. Harika.
İçinden galeri, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Awesome.
Harika olmuş. Bir tane daha alayım. 4%. <laughs> Come on, dance, exotic.
Welcome to Hawaii. Welcome to Kona.
<laughs> Sage, I want exotic dance. Yeah. Welcome to Hawaii. Welcome to Kona.
Oh shit.
<laughs>
Okay.
Okay. <laughs> Alırım bir dans.
Ça me rappelle l'histoire dans un bar. Pose ta bite sur le coffre.
<laughs>
I was like, damn, man, what the fuck? Like, what the fuck? The guy was like driving his car like a bitch. Like a bitch. Like, what the fuck? Like, TBH, that is not possible.
Dude, honestly, started out, I feel like more like almost like Southern Atlanta, but No, by the end, it was really with the TBH, you really got in there.
Yeah.
Yeah, you're getting in there. That was good.
Yeah, that was cheap because I didn't use the accent, I just used the expression because I know they say
No, that was good though. That made it more like.
Are you leaving? Oh, okay.